İşimizi geri alacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. KHK zulmü direnişle bitecek. KHK zulmü direnişle bitecek. Hak verilmez alınır, zafer sokakta kazanılır. Hak verilmez alınır, zafer sokakta kazanılır. Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak. Tam işimiz ekmeğimiz için direniyoruz. Bizim ekmeğimizi çalanlar hala bir adım atmış değiller. Konfederasyonumuz, KESK ve sendikalarımız
Evraklarını evden göndermiyor.
13-17 Ekim tarihleri arasında KHK'lı arkadaşlarımızla birlikte ama temsili düzeyde Diyarbakır'dan Urfa'ya, Adıyaman'a, Antep'e, Adana'ya, Mersin'e, doğrudan Ankara'ya 5 gün 7 gün şehirlik bir yürüyüş düzenlediler. Ben de buradaki direnişimi bu hafta bıraktım, Diyarbakır'dan başlayan yürüyüşe katıldım. Sonuçta ben KESK'in üyesiyim, KESK'in üyesi bir sendikanın üyesiyim. Geldik, bu illerde de Diyarbakır, Urfa, Adıyaman, Antep, Adana, Mersin illerinde de zaman zaman bazı itişip kakışmalar, bazı engellemeler olsa da Ankara gibi olmadı. Ankara'ya geldiğimizde SES Genel Merkezi önünde toplanıp Adalet Bakanlığı'na görüşmeye gidecektik. Günler öncesinden Adalet Bakanı'ndan randevu talep edilmişti ama Adalet Bakanı bize randevu vermek yerine karşımıza polisi dikti. İnanılmaz bir polis yığınağıyla SES Genel Merkezi önünde ablukaya aldılar. Oradan dışarı çıkarttırmadılar. Ertesi gün meclise gidecektik.
Geniş kitle meclis parkında otururken temsilcilerimiz <coughs> genel kurulda, meclis gruplarında görüşmeler yapacaktı. Oraya da alınmadı. Ve birkaç gün önce Kamu-Sen'in meclis parkında açıklama yaptığını biliyoruz. Sıra KESK'e ve KHK'lı emekçilere gelince yasak olmuş oluyor. Yasakladılar. Şimdi geçen hafta geçtiğimiz salı günü tekrar biz meclis gruplarında görüşmeye gittik. KHK'lı birkaç dostumuz ve KESK eş genel başkanlarından biriyle Ahmet Karagöz'le birlikte DEM Parti grubunu ve CHP grubunu ziyaret ettik. DEM Parti grubunda Tülay Hatimoğulları genel konuşmasının içinde 54 saniye yer verdi KHK zulmüne. Özgür Özel yarım saatten fazla süren grup konuşmasında 4 dakika yer verdi. Şimdi geri döndüm, ertesi gün gazetelere baktım. Yeni Yaşam gazetesinde Tülay Hatimoğulları'nın konuşması vardı ama Tülay Hatimoğulları'nın konuşması içinde KHK'lılar yoktu. Haber değeri yoktu. Cumhuriyet Gazetesi'nde Özgür Özel'in konuşması içinde aradım, baktım, orada da KHK yoktu. 4 dakikalık KHK'lılarla ilgili konuşması yoktu. Haber değeri yoktu. Haber değeri taşımıyor. <coughs> Şimdi bizim KHK'lı arkadaşlarımızın bir kısmı hükümetle DEM Parti arasında, hükümetle PKK arasında görüşme süreci başladığı için bir umuda kapılmışlar. Diyorlar ki biz toplanalım, temsilciler oluşturalım, gidip AKP yönetimiyle de MHP yönetimiyle de görüşelim. Sonuçta sorunun çözümü, sorunun kaynağı neredeyse çözümü oradadır. Sorunun kaynağı neredeyse çözümü oradadır, doğrudur da. Görüşme süreciyle bir sonuç alınacağına inanıyor musunuz? Şahsen ben inanmıyorum. İnanmak isteyenlere saygım sonsuz. Ama ben inanmıyorum. Elinizde bir güç yoksa, ortaya bir güç koymazsanız en yakın dostlarınızın konuşmaları içinde bile haber değeri taşımıyorsunuz. Bu kadar basit. Haber değeri taşımıyorsunuz.
KHK'lı arkadaşlarımızın gittikçe daha fazla sayıda insanı bir araya getirerek tekel direnişi tarzı bir direniş sonuç alıncaya kadar Ankara'nın herhangi bir yerinde Adalet Bakanlığı önü olur, oraya izin vermezler, Güven Park olur, o olmaz, Sakarya Caddesi olur, orası da olmaz, herhangi bir park olur, Ankara'nın içinde bir park olur. Ama sürekli olan bir merkez oluşturursan halk gelir, halka derdini anlatırsın, kamuoyuna derdini anlatırsın, o çözüm merkezine ulaşır. Çözüm merkezi sen orada sorun sahibi olarak oturduğun sürece senin ayağına gelmek zorundadır. Başka türlüsü yok arkadaşlar. Başka türlüsü yok. Ben düşünemiyorum. Başka düşüncelere saygı duyuyorum ama ben başka düşüncesi şeyi düşünemiyorum. Ve ben burada bedel ödeyerek 2000'den fazla kez alınıp götürülmeyi göze alarak, hapiste yatmayı göze alarak, göz altında işkenceyi göze alarak <coughs> burayı bir mevzi olarak kullanıyorum, kullanmaya devam edeceğim. Buraya bir çoban ateşi yaktım. Bu çoban ateşi bozkır tutuşuncaya kadar yanmaya devam edecek. Ta ki bizim çocuklarımızın, torunlarımızın nafakasını gasp edenler bunun hesabını verinceye kadar. Hem HDP'nin hem CHP'nin soruna yaklaşımında bazı eksikler gördüğümü de belirtmek istiyorum. Bunlar dost kuvvetler, dost güçler, dost partiler tamam da 15 Temmuz'la hesaplaşmayı önlerine koymuyorlar. Ağızlarını açtıklarında mesela DEM Parti'nin sözcüleri ve bizim keskin yöneticilerine de sirayet eden şey şu: 15 Temmuz'da bir darbe girişimi oldu ama bu girişim aşamasında kaldı. Üzerinden de 9 sene geçti, artık bunu düzeltin. Ya 15 Temmuz'da hükümet karşıtı bir darbe girişimi olmadı. Daha 2 ay önce darbenin lideri diye yargılanan Akın Öztürk Hava Kuvvetleri Komutanı çıktı. 3. Ağır Ceza Mahkemesi huzurunda dedi ki ben ne yaptıysam Hulusi Akar'ın talimatıyla yaptım. Hulusi Akar ne dediyse ben onu yerine getirdim. O bakan oldu, kahraman oldu. Ben darbenin başkomutanı oldum.
Hulusi Akar daha ilk gün kamuoyunun karşısına çıkıp Kemal Sunal'ın Üçkağıtçı filmindeki gibi boğazındaki kızarıklarla kamuoyunun önüne çıkıp poz verdiğinde ben notumu verdim. 5 gün sonra yaptığım açıklamada dedim ki bu Türkiye'nin Reichstag'ıdır. Reichstag nedir? 1934 yılında Almanya'da Reichstag binası yanar. İçinde o yangın sırasında orada bir komünisti içki içmiş, sızmış bir komünisti bulurlar der. Ha, bu komünistlerin işidir derler. Komünistlerin üstüne yıkarlar. Onun sayesinde Reichstag'ı komünistler yaktı diyerek Hitler Hindenburg'a, Alman Cumhurbaşkanı'na bütün siyasi faaliyetleri yasaklayan bir genelge imzaladı. Hitler'in Nazi Partisi dışındaki bütün siyasi partilerin faaliyetleri askıya alındı. 81 tane komünist milletvekili de tutuklanır. Ve Hitler bütün muhalefeti susturarak iktidarını perçinler, dünyayı ateşe atan İkinci Dünya Savaşı'nı böylece atar. Başlatır Hitler. Karşısındaki bütün muhalefeti sindirmiştir. Bizimkilerin çok şükür dünyayı ateşe atacak güçleri yok. Eğer varsa olsaydı atarlardı. Ama dünyayı ateşe atacak güçleri olmamasına rağmen bu dünyaya kazık çakma niyetleri var. Bu dünyaya kazık çakma niyetleri var. Bu dünyada iktidardan düşmeme gibi bir niyetleri var. Bir kere iktidara geldim, artık burası benim mülküm. Ganimettir. İstediğimi alırım, istediğimi satarım, istediğim zaman yasayı dinlemem, istediğim zaman anayasayı askıya alırım. Selefi İslam'ın anlayışı budur. Zaten iktidara geldiklerinde şöyle demişlerdi: demokrasi bizim için bir tramvaydır. Bu tramvayın hangi durağında ineceğimize biz karar veririz demişlerdi. Şimdi bakın 15 Temmuz bir milattır. 15 Temmuz bizim düşürüldüğümüz çukur budur. 15 Temmuz'un gerçek failleriyle Recep Tayyip Erdoğan'la, Hulusi Akar'la, Hakan Fidan'la ve onu gerçekleştiren yeni ortakları Ergenekon'la hesaplaşmadan, bunların failini, şeyini ortaya çıkarmadan bu ülkede ne demokrasi olur ne herhangi bir şeyden hesap sorulur. Kürtlerin hesabını dürdüler, defterini dürdüler. Kürt vekillerini hapse attılar. Selahattin Demirtaş hala içeride. Dikkatinizi çekerim. Görüşmelerle sonuç alacağını söyleyen dostlarımıza. Selahattin Demirtaş AİHM'den çıkan ikinci karar olmasına rağmen tekrar itiraz edildi AİHM'e. Hani demokratikleşiyordu?
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Selahattin Demirtaş'ın bir an önce salıverilmesine karar veriyor. Figen Yüksekdağ'ın hakeza öyle. Anayasa Mahkemesi hakeza böyle. Ama ne Anayasa Mahkemesi'nin kararını dinleyen bir siyasal iktidar var, ne Avrupa İnsan Hakları parasını öderiz, cezamızı çekeriz ama yaptırmayız, bunu dışarı salmayız diyorlar. Adnan Selçuk Mızraklı. Ya onun yargılamasını ben izlemeye gittim. Biz Ankara Düşünce Özgürlük Girişimi olarak Temel Demirel, Sibel Özudun, Fikret Başkaya ile beraber gittik Adnan Selçuk Mızraklı'nın duruşmasına. Tamamen uyduruk bir ifade üzerine kurulmuş, bir itiraf üzerine kurulmuş bir dava. Yargıtay'da önce dedi ki böyle bir şey olmaz dedi. Sonra ne olduysa Yargıtay'da onayladı. Adnan Selçuk Mızraklı hala içeride 9 senedir. Alp Altınörs, Nazmi Gür, Ali Ürküt, bunlar siyasetçi, bunlar siyaset yapan insanlar. Ali Ürküt aynı zamanda SES sendikasının, benim sendikamın bir dönem genel başkanlığını yapmış. Ya bunlar içeride hala. Hepsini geçtim, hasta mahpuslar yasa gereği derhal salıverilmek zorunda ama hasta mahpuslarla ilgili pek adım atılmıyor. Üstelik hasta mahpuslar salıverildiğinde devlete herhangi bir külfet yüklenmeyecek. Yasa diyor ki hapishane koşullarında tedavisi mümkün olmayan hastaların iyileşinceye kadar salıverilmesi gerekiyor. Bu kadar basit. Yok Adli Tıp Kurumu uygun görmüyor, yok bilmem ne şöyle uygun görmüyor. Daha önce her 3 günde bir kişi ölürken şimdi 15 günde bir, ayda bir ölüm haberi alıyoruz hasta mahpuslardan. 1500 civarında hasta mahpus var. Bunlar için bile bir adım atan bir siyasal iktidar yok. Hangi görüşmeden söz ediyor arkadaşlarımız? Hangi görüşme sonucundan bunların yani KHK'ların geri döneceğini, dönme umudunu taşıyoruz arkadaşlar? KHK'ların geri dönmesi bir külfet. 9 yıldır ödenmeyen maaşlar, 9 yıldır ödenmeyen tazminatlar, 9 yıldır bunların faizleri. Büyük bir külfet. AKP TMT'ye muhtaç olmuşken bunları niye ödesin? Durduk yerde niye, iyi niyetli olarak niye ödesin? 3 tane KHK'lı geldi, onlarla görüştü diye niye ödesin? Mahmut KONUK ihraç edildiğinde 3000 lira maaşı vardı.
2 ay sonra Sümeyye Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan'ın kızı Recep Erdoğan'a danışman olarak atandı. Kaç bin liraya? 54 bin liraya. 18 tane Mahmut Konuk'la 18 Mahmut Konuk'un ekmeğini çalarak Sümeyye Erdoğan'a maaş bağladılar. Şimdi Sümeyye'yi 18 tane Mahmut Konuk'u geri alarak Sümeyye'yi işten mi çıkarsınlar? Hem 18 Mahmut Konuk'a hem Sümeyye'ye maaş mı ödesinler? Sadece Sümeyye mi? Binlerce yandaş, binlerce akraba torpilli maaşlarla, milyonluk maaşlarla devlet kadrolarına yerleştirildi. Onlara para lazım. Kürtlerin sırası geçti, şimdi sıra CHP'de. İmamoğlu 3 kere seçim kazandı. İmamoğlu şimdi Cumhurbaşkanı adayı diye ortaya çıktı. En güçlü Cumhurbaşkanı adayı olarak ortaya çıktı. Recep Tayyip Erdoğan açıkça söyledi. Dedi ki, hani onun etrafında dolaşan bütün belalarını açıkladı. Dedi ki, keçiyi yardan uçuran bir tutam ot sevdası. Yani İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı olduğu için ben onun başına bu felaketleri getiririm. Diplomasını iptal ederim, yok bilmem ne yaparım. Şimdi en son gelmiş casusluk suçlamasıyla İmamoğlu'na bir tutuklama daha çıkarttılar. Bir casusluk suçlaması da Merdan Yanardağ. Merdan Yanardağ soğuk bir örgüt yöneticisi olarak 12 Eylül öncesinde yargılanmış bir adam. Adamın birçok düşüncesine ben katılmıyorum, birçok düşüncesiyle uyuşmuyorum, farklı düşünüyoruz ama adamın casuslukla, masuslukla suçlanması kadar aptalca, abes bir şey yok. Merdan Yanardağ hemen alınır alınmaz kayyum atandı. Kayyum ne yaptı biliyor musunuz? Tele1'in başına atanan kayyum Yeni Şafak'ın yazarı. Yani iktidar yanlısı bir gazetenin yazarı. Basın kontrol altında, Tele1'i kontrol altına aldılar. Tele1'in YouTube'daki bütün videolarını sildirmekle işe başlamış. Hafızasını siliyor ya. Hafızasını siliyor. Hem muazzam bir gelirden mahrum ediyor insanlar. Onu izlerken bir şey oluyor. YouTube bir para ödüyor Tele1'e. Bir gelirden mahrum ediyor. Hem de yıllarca, aylarca oluşturulmuş videolardan oluşan hafıza siliniyor. Bu ülkenin geçmişiyle, bugünüyle, geleceğiyle ilgili hafıza yok ediliyor. Tıpkı George Orwell'in 1984'ündeki gibi. Tarih yeniden siliniyor, tarih siliniyor, tarih yeniden yazılıyor. Dün akşam Tele1'i izledim. Bir gün önceki Tele1'den eser yok. Çin'deki safran üretimini anlatıyor. Moğolistan'daki altınları anlatıyor Tele1. Onun hikayelerini anlatıyor. Başka şeyler anlatıyor. Tele1, Tele1 olmaktan çıktı. Haber vermiyor. Yorum yapmıyor. Türkiye'nin en çok izlenen 5. kanalı Tele1. Şimdi Tele1 diye bir şey yok. DEM Parti'nin Recep Tayyip Erdoğan ve ortakları ile ilgili net, açık belirlemede bulunmaması ben şeye bağlıyorum. Görüşme sürecine halel gelmesin ama muhalefet edelim ama eleştirelim ama bu süreç bozulmasın gibi bir mantığa dayandığını düşünüyorum. Doğru ya da yanlış. Ben böyle düşünüyorum. Ve Özgür Özel arkasındaki Tayyip Erdoğan'ın yeni ortağı olan Ergenekon'a yüklendiğinde mesela 15 Temmuz'da terfi eden, serbest kalan 17 bin faili meçhulün bizzat sebebi olan Veli Küçük gitti ordu birliklerini denetlemeye başladı. Musa Çitil Diyarbakır'a bölge komutanı oldu. Onun Diyarbakır'da bölge komutanı olduğu dönemde Tahir Elçi katledildi. Onu yargı önüne 13 tane Kürt köylüsünü faili meçhul bir şekilde öldürmekten yargı önüne çıkaran Tahir Elçi Diyarbakır'ın içinde güpegündüz katledildi. Ve CHP Tahir Elçi'nin eşini Türkan Elçi'yi milletvekili yapmış. Ama Tahir Elçi cinayetiyle ilgili bir faaliyeti yok. Varsa yoksa İmamoğlu. Tabii ki İmamoğlu önemli. Tabii ki belediyeler önemli. Tabii ki CHP'ye yönelik bu son kumpaslar önemli. İmamoğlu ilk gözaltına alındığında, onun için imza kampanyası açıldığında ilk gün gittim, açıklamalı imza verdim. Ama başka şeyler de var. Yani hukuksuzluk sizinle başlamadı Sayın Özel. Mahmut KONUK, Cemal Yıldırım, Nazan Bozkurt, Mehmet Dersulu, Halef Şahin, Acun Karadağ ve 15 kişi sabahın 6'sında silahlı adamlarla evleri basılıp gözaltına alındığında yandaş medya boyan boya 15 sütun üstüne, 5 sütun üstüne manşet attı. Silahlı terör örgütü çökertildi. Silahlı terör örgütüne büyük darbe. Silahlı terör örgütü. Neydi silah? Kimdi bu silahlı terör örgütü? Mahmut KONUK işi ekmeği için önce iş yeri önünde direnmeye başlayan, sonra Yüksel Caddesi'ndeki direnişe de destek olan bir adam. Acun Karadağ, Mehmet Dersulu, Halef Şahin, Nuriye Gülmen, Semih Özakça, Nuriye Gülmen'le Semih Özakça daha önce tutuklanmıştı. Bu diğer dördü Yüksel direnişinde direnen, haklarını isteyen, atıldıkları işe geri dönmek için mücadele eden kamu emekçileri. Hiçbirinin silahla, külahla alakası yok. Cemal Yıldırım ihraç edildi. İş yeri önünde direnişe başlayan bir arkadaş. Bu manşet atıldığında Özgür Özel neredeydi? Bunu hatırlıyor mu? Bize yapılan hukuksuz değil miydi? 7 senedir hala yargılanıyoruz. Son 4 senedir savcı benim için beraat istiyor. Son 3 senedir diğerleri için bir tanık isteniyor. Acun Karadağ, Nazan Bozkurt, Halef Şahin, Mehmet Ersulu için bir tanık varmış efendim. Tanığın ne söylediği de ne söyleyeceği de çok önemli değil çünkü hani dişe dokunur bir şey söylemeyeceği apaçık ortada. Ama bildiğim kadarıyla, söylendiği kadarıyla tanık gördüğü şuyla buyla ilgili dendiğinde <coughs> Kiraz savcının katili bunlar deyip şeyi yapıştıran bir kişiymiş. Aysun Kaşkaş. Ama Aysun Kaşkaş Ankara Emniyeti 3 senedir getireceğim dediği halde getirmiyor. 24 Eylül'de getirecekti, getirmedi. 17 Kasım'da dava ertelendi. Biz hala bekliyoruz ki yargılama bitsin. 7 senedir çalınan ekmeğimizin peşindeyiz.
Haydi ben de öpüyorum.
Dediğim şu, kurtuluş yok tek başına diyorsunuz. Evet, kurtuluş yok tek başına sloganını yıllardır biz kamu emekçileri atıyoruz. Bizden aldınız onu. Kurtuluş yok tek başına. Biz kazanacağız. Zafer direnen emekçinin olacak.